Merhaba, ben Bora Tokgoz. Bugünkü videomuzda telefon görüşmelerimizin etkinliğini arttırmak için uygulayabileceğimiz dokuz yöntemden bahsedeceğim. İş yaşamında daha önce hiç karşılaşmadığımız birçok kişiyle ilk iletişimi telefon üzerinden kuruyoruz. Çoğunlukla hakkımızdaki ilk izlenim de o kısa telefon görüşmesinde oluşuyor. Peki telefon görüşmelerinde olumlu bir izlenim bırakmak için neler yapabiliriz? Öncelikle telefon açmadan önce yüzünüze bir tebessüm yerleştirin. Bu ifade ses tonumuzun pozitif bir enerjiyle karşı tarafa geçmesini sağlar. Basit bir tebessüm tüm telefon görüşmesinin kaderini değiştirebilir. Arayan kim olursa olsun telefonu açmadan önce hızlıca görüşmeye odaklanmaya çalışın. Odaklandıktan sonra telefonu açın ve hemen cevap verin. Bir yandan başkasıyla konuşmaya devam ederek ya da yarım kalan işinizi sürdürerek telefondaki kişiyi bekletmeyin. Eğer yanınızdaki biriyle sohbet etmeyi sürdürmek istiyorsanız telefonu hiç açmamanız daha iyi olur. Size gelen her aramayı anında yanıtlamak gibi bir zorunluluğunuz da yok. Önemli bir telefon geldiğinde o an uygun olmadığınızı belirterek daha sonra görüşmek istemenizin de hiçbir sakıncası yoktur. Örneğin duştayken telefonu açıp görüşme yapmaya çalışmaktansa o sırada hiç konuşmamak daha iyidir. Benzer şekilde çok gürültülü ortamlarda da telefonu açmaktan sakınmak gerekir. Bizim toplumumuzda çok bilinen ama az uyulan bir görgü kuralı var. Telefon üç kez çaldırılır. Ne eksik ne fazla. Açılmıyor diye telefonu sonuna kadar on beş kez çaldırmak saygısızlıktır. Telefonunuz açılmıyorsa bu büyük olasılıkla karşı tarafın o sırada uygun olmamasından kaynaklanıyordur. Tabii ki karşı tarafın telefonunuzu açmak istememiş olması da mümkündür ama sebep ne olursa olsun her iki durumda da ısrarcı olmanın bir anlamı yok. Eğer karşı taraf telefonunun sessizde kalması gibi bir sebepten dolayı çağrınızı duymuyorsa bu durumda da zaten üç kere yerine yirmi üç kere de çaldırsanız bir işe yaramayacaktır. Aradığınız kişi cevapsız çağrınızı gördüğünde zaten size dönüş yapacaktır. Ayakta yapılan telefon görüşmelerinin oturarak yapılanlara göre bazı avantajları var. Öncelikle araştırmalar ayakta yapılan görüşmelerde ses tonunuzun karşı tarafa daha canlı ve daha güçlü iletildiğini gösteriyor. Çağrı merkezi çalışanları arasında da yerinde duramayan, görüşmelerini sürekli yürüyerek yapan birçok kişinin olduğunu görmüşsünüzdür. Ayrıca benzer araştırmalarda ayakta yapılan görüşmelerin ortalamada daha kısa sürdüğü ve daha hızlı sonuca bağlandığı da ortaya çıkmış. Telefonu karşı taraf açtıysa önce onun kapatmasına fırsat verin. Telefonu kapatmaya çalışmadan önce karşınızdakinin söyleyeceklerinin bittiğinden emin olun. Görüşme sırasında da karşınızdakinin sözünü kesmemeye özen gösterin. Çok önemli bir şey söylemek için bile söz kesmeye kalkarsanız söyleyeceğiniz şey daha baştan karşınızdakinin gözünde önemini yitirmiş olur.
Telefon görüşmelerinin etkinliğini arttırabilmek için anlaşılır ve tane tane konuşmaya özen göstermeliyiz. Sesinizin karşı tarafa daha güzel iletilebilmesi için dudaklarınızı cep telefonuna ya da sabit telefonla görüşme yapıyorsanız ahizeye değdirmeyin. Ağzınız doluyken veya sakız çiğnerken telefonda konuşmayın. Saklamaya çalışsanız bile karşı taraf bu durumu mutlaka anlayacaktır. Etkili bir telefon görüşmesi yapmak için dikkat edilmesi gereken bir diğer konu da arama saatidir. Özel görüşmeleriniz için mesai saatleri çok uygun olmayacağı gibi iş görüşmeleri için de hafta sonu gibi mesai dışı saatler uygun değildir. Öğle yemeği saatinde işle ilgili bir arama yapmak da risklidir. Eğer aradığınız kişi yemekteyse muhtemelen telefon görüşmesine odaklanmakta zorlanacaktır. Bunların dışında gece saatlerinde yapılan aramalar işle ilgili olmasa bile hoş karşılanmayabilir. Ve son olarak bulunduğunuz ortamda başka biri varken telefonu hoparlöre alacaksanız mutlaka karşınızdakine bilgi verin. Çünkü aksi belirtilmediği sürece her telefon görüşmesi özeldir ve bu özele saygı göstermek bir tercih değil, zorunluluktur. Sizler de telefon görüşmelerinizin etkinliğini arttırmak için başvurduğunuz yöntemleri bu videonun altındaki yorumlar bölümünde paylaşarak katkıda bulunabilirsiniz. Ayrıca sorularınızı da yine yorumlar bölümüne ekleyebilir, kanalıma abone olarak iş yaşamında etki yaratma üzerine videolarımı takip etmeyi sürdürebilirsiniz.